Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. dokuz buçuğa on buçuk milim ölçülerinde, yedi buçuğa da on buçuk milim ölçülerinde iki tane mükemmel tespihimizi şimdi kampanyasını tanıtacağım. Abiler bu en az altı yedi yıllık bir bağıdır. Kanayan bağı. Mükemmel bir Mardin püskülüyle beraber mükemmel bir renk alacak. Sesine hayran olursunuz. Tesbih tamamen kemik sertliğinde. Çok çok güzel bir tesbih. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hızlı renk alacak. Çekimi, dokusu, keyfi garantilidir. Birinci tesbihimiz bu. Yine yanında usta işçilikli mükemmel bir delim şeffaf ateş. Abiler Osmanlı ateşten ayırt etmenizin imkanı yok. Bakın o kadar net söylüyorum. Çok çok güzel. Abdullah Karaman Usta işçilikli. Güncel fiyatı nereden baksanız üç yüz elli dört yüz lira mezatlarda bile kalan bir üründen bahsediyorum. Çok güzel bir çekimi var. Çok güzel bir rengi var. Böyle kırmızı turuncu karışık. Tonu, dokusu hepsi mükemmel. Usta imzalı zaten. İmzasını da buradan görebilirsiniz. Abiler bu iki tesbihimiz bugün özel kampanyasıyla beraber aldım diyen bir kişiye dört yüz yetmiş beş T L'den hayırlı olsun. Eğer ki tek almak isterseniz bağımız üç yüz elli lira, ateşimiz iki yüz elli liradır tek almak isterseniz. Ama kampanyalı almak isterseniz dört yüz yetmiş beş liraya hayırlı olsun derim. Gerçekten kaçırmayın. Özellikle şu an bağ, yani bunu alırsanız resmen bunun parası bedavaya gelmiş olur. Şu an bağ tek başına inanın toptan da beş yüz liradan aşağıya çıkarmıyorlar. Alan bin hayrını görsün abiler bu şaheserleri.